Alo? Gelmedi mi görüntü?
Ananı
Ananın ama. Ya.
Ya sizin oynadığınız oyunu
Siz var ya. Kafayı yemişsiniz ya.
İlk attım direkt
Adamlar City City City.
Bir daha izleyelim. Bak bir de bir de, bir de var ya bir de bir de, bir de öyle güzel çekiliyor ki geri yok gelince bak bak tiplere bak. Üçü <laughs> bak bak bak. Geri çekildiler sanki göstermeyecekmiş gibi.
Ananı
Ananın ama. Ya.
Ya sizin oynadığınız oyunu
Siz var ya. Kafayı yemişsiniz ya.
İlk attım direkt
Adamlar City City City.
Burada İbo'nun koşu nasıl peki? Bak sonuçları koşu takip edin. Direkt dümdüz koşuyor sikeyim öyle oyunu diye bırakayım.
Bir şey.
Hiçbir şey beklemiyor bırakayım. Yarın yokmuş gibi koşuyor bu kadar.
Ananı
Ananın ama. Ya.
Ya sizin oynadığınız oyunu
Siz var ya. Kafayı yemişsiniz ya.
İlk attım direkt
Adamlar City City City.
Koşuyor bak tek başına koşuyor. Hatta bunu birazcık daha küçültebiliriz belki. Chat tam şöyle kapatacak şekilde. Bu da çok iyi oğlum. Her kill'den sonra küfür. Takımda normal oyun oynayan yok.
Ananın amına pushuyor öyle. Orospu Judge'da pushuyor bir de. N T yazasım var da.
<laughs> Olay peki haritada herkes deli taklidi yapıyor bu bakayım. Kimse ne yaptığını bilmiyor. Bu ne yapıyor burada? Bu burada, bu burada, bu burada. Her yerdeyiz ama bakayım. Ses bu kadar kısık maalesef.
Mal amına koyayım.
Peki burada bir masum Cem Weiss var aramızda. <laughs> Oğlum, haritada herkes deli taklidi yapıyor. Cem Weiss'e gidip short'ta ölüyor, kıyamam ya.
Ananın amına pushuyor öyle. Orospu Judge'da pushuyor bir de. N T yazasım var da.
Volkan Heaven'a zıplıyor. Emre C'de. Toprak Double orada. Bu da bir masum bir masum <laughs> bombayla giden Cem Weiss'ı avlıyorlar orada. <laughs> Of of. Antrenmanlar full oynanıyor ya arkadaşlar. Bunu daha önce söylemiştik ya. Bir daha tekrarlatmayayım bence. Ha bunlar kafi.